Fener ağlama. Finish Fener, bye bye. Fener ağlama. Fener ağlama. Fener ağlama.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Jeneriği biraz uzun tuttuk. Keyifli böyle. İnsan dalıp gidiyor. Çok da keyifli oluyor jenerik ama e, arkadaşlar Avrupa e, kupalarında e, neler oldu? Güzel bir geceyi geride bıraktık. Dolayısıyla e, keyifli oldu. Puanlar gelince, takımlarımız galip gelince ister istemez mutlu oluyoruz, keyif alıyoruz, zevk alıyoruz ama e, bir de gerçek var ki son yıllarda başarısız sonuçlar nedeniyle çok da gerilere düşmedik değil, gerilere düştük. Şimdi arkadaşlar önce şunu değerlendirelim. Dört takımımız Fenerbahçe, Trabzonspor, Başakşehir ve Sivasspor'un aldığı sonuçlar var. Başarılı sonuçlar var. Trabzonspor Fransa'nın güçlü takımı Monaco'yu dört sıfır mağlup etti arkadaşlar. Fenerbahçe deplasmanda A E K Larnaca ile karşılaştı. Onlar da iki bir galip geldiler. Yine Sivasspor deplasmanda oynadığı rakibiyle ki Balkani ismi, <laughs> evet bir anda ismini unutur gibi oldum. Balkani'ye Sivas'ta yenilmişti ama Kosova takımını gitti deplasmanda rövanş maçında yendi. Başakşehir'de yine rakibi Riga'yı üç sıfırla geçti. Üç takımımız liderlik koltuğunda oturuyor. Dört maçlar, dört maç oynandı çünkü. Dördüncü maçlar sonunda takımlarımızdan üçü lider. Trabzonspor'da ikinci sırada ama en sükseli galibiyeti hiç şüphesiz Monaco'yu dört sıfır yenen Trabzonspor aldı. Bir anda ülke e, e, puan sıralamasında e, on dördüncü sıraya kadar geldik ki yirmilerden on dörde doğru geldik arkadaşlar. Şimdi onu göreceğiz. Bakın işte yerimiz burada. E, Bu gerçekten bir başarı oldu. Şuradayız değil mi? yirmi yedi dokuz yüzde Enes. Evet, yirmi yedi dokuz yüzde buradayız. on dördüncü sıraya kadar geldik. İnşallah önümüzde de çok da aman aman bir puan farkı yok. yirmi sekizler var, yirmi sekizler var. Bunları geçeceğiz. Demek ki biz birkaç basamak daha yukarılara çıkabiliriz eğer bu tempoyla devam edersek. Bu tempo devam ederse yukarılara doğru çıkacağız arkadaşlar. Bu da Türk futbolu adına güzel bir sonuç olacak. Başarılı bir sonuç olacak. Diyecek de çok fazla bir şey yok yani. Bugün gelinen nokta Türk futbolu adına öyle ya da böyle başarılı bir sonuç. Öyle diyelim, öyle değerlendirelim. Ama şöyle bir tablo var arkadaşlar. Son beş yıla bakıldığı zaman evet, e, Avrupa'da dört takımımız Trabzon, Başakşehir, Sivasspor, Fenerbahçe başarılı sonuçlar aldılar. Ülke puanına katkıda bulundular. Ama son beş yıla bakıldığı zaman acaba ülke puanına en çok katkıyı hangi takımlar verdi diye bir tablo karşımıza geliyor. Burada da son beş yıl e, gördüğünüz üzere arkadaşlar son beş yıldan Galatasaray otuz bir bin beş yüz puanla ilk sırada yer alıyor. Yani Galatasaray çalkantılı geçirdiği son yıllara rağmen Avrupa'da hala Türkiye'yi taşıma durumunda, lokomotifi durumunda Türkiye'nin. Başakşehir yirmi dört puan, yirmi dört bin puanda. Üçüncü sırada Fenerbahçe on sekiz bin puanla geliyor arkadaşlar. Hemen bir altında Beşiktaş var on dört bin puan ve Sivasspor. Sivasspor da e, bayağı başarılı. Trabzonspor'la beraber e, sekiz bin, dokuz bin beş yüz e, Sivasspor de sekiz bin beş yüzde Sivasspor, sonra Konyaspor, Alanyaspor, e, Malatyaspor ve Akhisarspor olarak son beş yıla Türk takımları damga vurmuşlar. Puanlar böyle, katkı veren takımların puan durumları böyle ama burada enteresan olan ki e, hakikaten Galatasaray, kabul edelim, son dönemlerde Avrupa'da pek istediği neticeleri alamadı. Avrupa sahalarında hani Avrupa Fatihi olarak bilinen Galatasaray Avrupa'da pek boy gösteremedi. Hal böyle olunca da e, Galatasaray sanki gerilerde kaldı gibi görünüyor ama yine genel son beş yılın puan tablosuna bakıldığı zaman lider durumda yine Galatasaray'ı görüyoruz. Şimdi isterseniz E, maçlara dönelim. Oynanan, Perşembe akşamı oynanan maçlara dönelim. Burada takımlarımız e, gerçekten iyi sonuçlar aldılar. İşte e, böyle tek tek gelelim. Hangi gazete gelirse ben onun üzerine konuşayım. Burada böyle genel bir toparlama var dört takımımızın ve de e, İşte Fenerbahçe ile girelim. Fenerbahçe hakikaten Avrupa'da grubu da e, tam dişine göre bir grup diyebiliriz. Bayağı iyi sonuçlar alıyorlar. İstanbul'da mağlup ettikleri rakiplerini bu defa gittiler. Rakip sahada deplasmanda iki bir yendiler. Hatta bir de kaçan penaltı var. Zaten Fenerbahçe ile aynı kalitede, aynı seviyede bir takım değil. Yani Fenerbahçe ismiyle A E K Larnaka ismini yan yana getirip koymak e, hakikaten Türk futbolu adına hiç de hoş olmaz. Devam edelim. Başakşehir iki, Fenerbahçe iki bir galip geldi. Başakşehir de işte hakikaten güle oynaya adını bir üst tura yazdırdı. Onlar da Riga takımıyla e, ilk maçta sıfır sıfır berabere kalmışlardı. sıfır sıfır mıydı? bir bir sıfır sıfırdı. E, ve e, rövanş maçını da üç sıfır kazanarak e, hem grupta liderler hem de bir üst tura çıkmayı garantilediler. Ve Trabzonspor bana göre Perşembe akşamı Avrupa'da en sükseli galibiyeti Trabzonspor aldı. Hatırlarsanız geçen senede Galatasaray yine bir Fransa takımı, başka bir Fransa takımı Marsilya'yı dört sıfırla geçmişti. dört sıfırla dört iki ile geçmişti yanılmıyorsam. Öyle bir skor vardı. Yani atılan gol sayısı aynı, dört gol. Tabii Trabzon'dan dört gollü galibiyeti laf aramızda hiç kimse beklemiyordu. İlk maçı da Trabzonspor hatırlarsanız Fransa'daki ilk maçı farklı kaybetmişti. E, bayağı da bir hasarlı gelmişti. E, kırmızı kartlar falan vardı. Uzatmayalım. Trabzonspor'un aldığı dört sıfırlık galibiyet Trabzonspor açısından hem bir moral ve güven tazeleme açısından yeniden bir daha sahalara dönüş ki Avrupa'da sanki yokmuş gibi görünen Abdullah Avcı da pek Avrupa defteri başarılı olan bir tak, teknik direktör değildi ama dört sıfırlık galibiyetle Trabzonspor bayağı bir gövde gösterisi yaptı diyebiliriz. İnşallah onlar da gruptan çıkacaklar. Devam edelim arkadaşlar. Bu defa Yiğidolar tabii. Yiğidolar da onlar da Ballkani takımına dört üç yenilmişlerdi kendi sahalarında Sivas'ta. Ama rövanş maçında e, bu defa iki bir galip geldiler ki aslında Sivas'taki maçı da Sivasspor'un kazanması gerekirdi. O maçı ben hala Sivasspor'un nasıl kaybettiğine inanamıyorum yani. Akıl sır erdirmek pek mümkün değil. Devam edelim. Diğer farklı gazete başlıkları gelecek mi Enes bakalım. Evet. İşte e, genel sıralamada zaten burada da e, işte güzel e, hem Avrupa'nın lideri diye işte Fenerbahçe, diğer takımlar, e, Trabzonspor ve diğerleri diğerleri böyle gelecek arkadaşlar. Övgü ve genel puan durumuna baktığımız zaman da on dördüncülüğe çıktık ki on ikiyi bulmamız lazım. O pek kolay değil yakın bir zamanda ama inşallah olacak. Ama dört takımımızın Avrupa sahalarında aynı anda galip gelmesi tabii keyifli bir şey. Ve buradan toplanan puanlar var. Bunları e, göreceğiz, değerlendireceğiz. Ama ben tekrar Galatasaray'a dönersem son beş yıllık tabloya döndüğümüz zaman arkadaşlar biraz önce de söylemiştim. Avrupa'da e, olmayan, pek olmayan son yıllarda e, Çalkantılı dönemler yaşayan Galatasaray, yeniden bir arayış içerisine giren Galatasaray hala Avrupa'da genel e, katkı, ülke puanına genel katkı veren takımlar sıralamasında otuz bir puanla birinci sırada olması Galatasaraylılar adına güzel e, bir tablo. İnşallah Galatasaray bundan sonraki aşamalarda kurduğu ve oluşturduğu güçlü takımla inşallah bundan sonra çok daha başarılı olur. Türk futboluna çok daha katkı verir. E, bunları belirtmekte fayda var arkadaşlar. Şimdi Galatasaray demişken hazır Galatasaray bugün tabii biz e, Cuma öğleden sonrası bu programı çekiyoruz. Bir gün sonra, yani yarın Galatasaray'ın cumartesi günü Kayseri'de zorlu bir maçı var. dokuzuncu haftayı da Galatasaray bay olarak geçmişti. Maç oynamadan geçmişti. Hazır yeri gelmişken Galatasaray'la ilgili e, yine bir e, daha önce paylaştıklarımızı tekrardan paylaşmakta fayda var. Şimdi en çok dikkat çeken hadise şu arkadaşlar. Galatasaray Kayseri'de nasıl bir on birle sahaya çıkacak? Bu birinci soru. İkinci soru da Mata ve Icardi oynayacak mı soruları vardı. İstersen Icardi'nin bir fotoğrafı vardı eşiyle beraber. Özellikle o fotoğrafı aldık arkadaşlar. Sanki e, Icardi'ni Icardi değil de e, şey oynayacak. E, işte bu yenge oynayacak, çıkacak. Nanda, Nan, neydi? Wanda mıydı adı? Van, Wanda abla oynayacak sanki. Ya kardeşim, bırakın şimdi Wanda'yı Manda'yı. Bu arada e, Icardi'nin de bir takım açıklamaları var. Onu da ben e, bulmuştum aslında. Paylaşmak da isterim sizinle. Bu açıklamalarında e, ilginç şeyler söylüyor e, sonuçta Icardi. Ama sonuç itibariyle Icardi'nin e, ilk on birde olacağına dair bir takım bilgiler bize geldi. Sadece Icardi mi? Hayır, e, Mata'nın da ilk on birde olması bekleniyor. Peki başka bir e, değişiklik daha olacak. Sol tarafta Kazımcan'ın, yani sol geride Kazımcan'ın oynayacağı söyleniyor. O zaman da ileriden birileri kement yiyecek arkadaşlar. İlk kementi yiyecek kişiyi de tahmin <laughs> edebiliyorsunuz. Kerem olacak. Ama ben bu arada Icardi'nin sözlerini buldum. Icardi şu açıklamayı yapmış. Diyor ki işte bu fotoğraf var ya, bu fotoğrafla beraber verilen açıklama şöyle. Icardi diyor ki aynen, ben deli değilim. Wanda'nın nasıl bir insan olduğunu her zaman bildim ve onu savundum. Artık geldiğimiz noktada Wanda'nın diyor savunulacak bir tarafı kalmadı. Tavırlarıyla tüm dünyanın alay konusu oluyor. Ben bunlara katlanmaya hazır değilim diyor. Şimdi böyle bir açıklaması var ve devamı var yine açıklamasında Icardi'nin. Diyor ki medyada o kadar çok yalan yazılıyor ki bütün bu yalanlardan bıktım.
Arjantin'e gittiğimde eve alınmadığım söylenmiş. Yalan. Zaten kulüpten izinliydim. Biliniyordu, birlikteydik. Sonrasında döndüm. Çünkü Galatasaray'da antrenmanım vardı diyor Icardi ve bunları söylüyor. Şimdi burada tabii medyanın tavrı önemli. Çok net bir şekilde Icardi neyin yalan olduğunu, Wanda ile arasında geçen hadiseleri çok net bir şekilde anlatıyor. Ve Icardi'nin daha başka açıklamaları da vardı. Orada çok net bir şekilde artık futbola döndüm, kendimi tamamen futbola verdim, ben her şeyi unuttum diyor. Ya olabilir ailevi sorunlar. Adam kırk yıl evli kalıyor, sonra gidiyor elli yıl evli kaldıktan sonra eşinden boşanıyor. Bunlar aile sorunları. dört beş tane çocuğun olduğu bir yerde, e, sıkıntıların olduğu bir ortamda bunlar olmayacak mı? Olacak. Bunlar şöhretli insanlar. Şimdi bizim bunu e, ki medyamızın e, tabii hani açıkta mal bulmuşçasına e, Icardi'nin uçkuruyla uğraşıp e, Galatasaray'ı yıpratıyor olmalarını ben anlamış, aslında anlıyorum. Yani şimdi bir yerden Galatasaray'a çakmaları lazım, vurmaları lazım. Nereden vuracaklar? Icardi üzerinden vurmaya çalışıyorlar. Icardi'nin e, sahaya e, dönüş yapacağını, sakat falan olmadığını, futbol oynayabilecek durumda olduğunu, kararlılığını zaten her seferinde yaptığı açıklamalarla herkese gösterdiğini biliyoruz. Ama onlar ne yapıyorlar? Onlar Icardi'yi eşi üzerinden en zayıf noktadan, en zayıf halkadan vurarak akılları sıra işte bir motivasyondan uzaklaştırma, e, itibarsız hale getirme, sorunlu gösterme. İşte bakıyorum ben bazı Galatasaraylılar, ya kardeşim işte e, forvetimiz zaten işte e, Mata yaşlı, Mertens yaşlı, öte yandan Icardi'nin zaten işte hatun problemi var, Galatasaray'dan bir şey olmaz. Bunu söyleyenlerin kafalarının arka derinliklerinde malum bir kişi var. İşte avane takımı, bazı e, kişilerin kuyruğuna takıldıkları ciğerci kedileri var. O ciğerci kedilerine prim yaptırma. İşte Okan e, Kayseri'de Galatasaray kaybederse Okan gönderilir. Normalini söyleyemiyorlar. Ki, ki bekledikleri kişiyi söylemiyorlar da Okan Kayseri'de kaybederse ya Tuchel gelir ya Zidane gelir. Hay Tuchel kadar, Zidane kadar, Zidane kadar başınıza taş düşsün. Söyleyin doğrudan doğruya. O, Okan kaybeder, şey, Kayseri, Galatasaray Kayseri'de kaybederse e, Fatih Terim gelir. Onu istiyorsunuz çünkü. Ama şu gerçeği bilin bakın arkadaşlar. Bundan sonra, bundan sonra çok açık söylüyorum. Fatih Terim için Galatasaray defteri kapanmıştır. Unutun, unutun. Unutun ya, bitti artık. Yok, Fatih Terim bir daha teknik direktör olarak Galatasaray'ın başına geçemez. Geçemez. Bu kadar açık söylüyorum. Hangi yüzde gelecek? Son beş yılda Galatasaray'ı yerle bir eden, elli beş futbolcu transfer edip Galatasaray'ı bir nokta iki milyar sadece son beş yılda he, haşırt yapan bir adam nasıl Galatasaray'a tekrar teknik direktör olacak? Ya geçen seneki orta sahaya bir bakın. Sadece orta sahaya bakın. Cicaldau, Morutan, Asun Çao, Ömer Bayram, bilmem Taylan Maylan kardeşim. Hadi yaylanın oradan artık. Taylan Maylan yok. Yaylan var bundan sonra. Galatasaray'a geri gelecek, öyle mi? Galatasaray o orta sahalardan arkadaşlar nerelere geldi? Bakın Torreira'lı, Mitsö'lü, Oliveira'lı, Mertens'li, Matalı bir Galatasaray'dan söz ediyoruz. Bugün Galatasaray eğer federasyonun ahmakça, aptalca sistemine takılmasa, yok bunu kasıtlı olarak getiriyorlar. Çünkü Megafon Ali, Koç Ali müsaade etmiyor sekiz artı üçün kalkmasına. Niye? Diyor ki benim elimde diyor on tane yerli var diyor. Benim diyor yerli rotasyonum çok kuvvetli, istediğimi oynatırım diyor. Bakın yerli rotasyonuna bakın. İşte efendim Altay var, Ferdi var ya işte Türkçe bilmeyen Ferdi bilmem Kadıoğlu var. Serdar Aziz var, Emre Mor var, o da Türkçe bilmeyenlerden. Hakan Yandaş, İsmail, İrfan Can, işte Serdar Dursun o golcü, tepeye saçını bağlayan tip var ya, goller atan. Arda var, genç Arda var. Dolayısıyla diyor benim rotasyonum diyor, yerli rotasyonum, kaleye de Altay'ı koyduğum zaman elim diyor çok rahat. O yüzden diyor Galatasaray, Beşiktaş öbürleri derdine yansın diyor. İstemiyor. Türk futbolunu zaten federasyon yönetmiyor. Var ya büyük ekşi midir, küçük ekşi midir ne tip geldi ya ilk zamanlar. Ben dedi şöyle yaparım, böyle yaparım dedi. Türk futbolunu kurtaracağız. Bu sekiz artı üçün Türk futboluna hiçbir faydası yok. Sadece belirli futbolculara işte mangır kazandırıyor demeye getirdi. Gerekiyorsa dedi varın başına da yabancı hakem getireceğim, başlatacağım dedi. Nerede var? Hani nerede yabancı hakem? Arkadaşlar ben size söyleyeyim. Bugün VAR'a VAR'a kim hakim olmuş? VAR'ın patronu abi iki tane altı saniyeci Alper Ulusoy, bir de Hakan Ceylan denen bir tip var ya, babadan dededen Galatasaray düşmanı. Bunlar VAR'a hakim olmuşlar. VAR'ın kralı bunlar abi. Her maçta Hakan Ceylan, Alper Ulusoy abi. Ve bütün Galatasaray, bakın Galatasaray sekiz maç oynamış. sekiz maçın altısında bu Alper Ulusoy ile e, Hakan Ceylan Galatasaray'ın arkadaşlar tam tam tamına altı maç, bakın altı maç varında avarında etkili olmuşlar. Ya insan biraz utanır, sıkılır ya. Böyle bir şey var mı? Galatasaray'ı doğrama adına bu kadar üçkağıtçılık yapılmaz ya. Yapılmaz ama yapıyorlar. Diyecek fazla bir şey yok. Fazla da neyse uzatmanın da anlamı yok. Sadece şunu söylemek istiyorum. Kayseri'ye sanki başka hakem yokmuş gibi kimi verdiler Gal- Kayseri Galatasaray maçına? Arda kardeşleri verdiler. Ya böyle bir rezillik olmaz. Geçtiğimiz sohbetlerde hatta Durmuş kardeşim söyledi hatırlarsanız. Bunlar Arda kardeşleri verirler buraya. Hemen Arda'yı çaktılar Galatasaray'a. Kim bu Arda?
Arda'nın kim olduğunu siz benden daha iyi biliyorsunuz. Önceki sene Erzurum'da oynanan Erzurum Galatasaray maçında Falcao'ya, Falcao hayatında bir defa kırmızı kart gördü. Eften püften bir yere, he, osuruktan bir bahaneyle tuttu, Falcao'ya kırmızı kart gösterdi. Ondan sonra Falcao'yu öyle etkisiz hale getirdiler. Sonra birkaç maç sonra da Ankara'da Halil Umut Meler bu defa şeye, Muhammed Mustafa'ya, yine aynı adam. Bakın bir tane İbrahim Akdağ diye bir futbolcu var. Şu anda Eyüpspor'da oynuyor futbolcu. Hani Eyüpspor'un başkanı da Galatasaraylı diyorlar ya. Böyle bir provokatörü alıp da ona nasıl forma giydiriyor onu da anlamış değilim ya. Bu defa kimi attırdı oyundan? Muhammed Mustafa'yı ellinci dakikalarda Ankara'da Galatasaray'ın defterini dürdüler. Halil Umut Meler marifetiyle. Nerede var? Yok. Var yok. Var herkese var, Galatasaray'a yok ama. Hal böyle olunca arkadaşlar size ben neyi anlatayım? Şimdi Kayseri'de bir facia olabilir mi? Muhtemelen olacak. Çünkü şunun hesabını yapıyorlar. Fikstüre baktığınız zaman Galatasaray on hafta geride kalmış. İşte onuncu hafta oynanıyor. Bakın bakalım Galatasaray kaç maçını içeride oynamış, kaç maçına deplasman yapıyor. Başka takımlar bütün maçlarını nerede oynamışlar? Hakem koruma ve kollamasıyla buralara geliyorlar. İkinci yarıda bu ters yüz olacak. Galatasaray bütün maçlarını içeride oynamaya başladığı zaman rakipler deplasmanlara gidecek. Ve bunların bütün derdi Galatasaray'ı bu arada imha etmek istiyorlar. İmha etmenin yolu işte Arda kardeşler, Yaşar Kemal Uğurlular, işte Halil Umut Melerler, bunlardan geçiyor. Rezillik bu. Ondan sonra da biz Avrupa'da niye yokuz diyoruz? Başarısız. Son beş yılda en başarısız dönemlerinden birini geçiren Galatasaray bir bakıyorsunuz Avrupa sıralamasında yine en yukarıda. otuz bir bin puanla ülke futboluna katkı vermiş. Anlatabiliyor muyum? Yani tablo bu. Ama ne olmuş? yirmi yedi yıl sonra Şampiyonlar Ligi, oralar buralar takımımız o kalmamış. Türk futbolu milli takım düzeyinde C ligine düşmüş. Hala rezillikler almış başını gidiyor. Ama Türk futbolu bir Koç Ali'ye teslim olmuş. Megafon Ali'ye teslim olmuş. Megafon Ali ne isterse o oluyor arkadaşım. O oluyor. Yapacak bir şey yok. Rezillik diz boyu. Ama son beş yıl Avrupa'da yine Galatasaray lider puan bakımından. Tablo bu. Gönderin siz. Arda kardeşleri gönderin. Bundan sonra Galatasaray'ın oynayacağı maçlara Halil Umut Meler'i gönderin. Şeyi Yaşar Kemal Uğurlu, basketbol maçına Efes formasıyla giden Mete bilmem ne, Zorbay Küçükleri gönderin. Halil şeyle altı saniyeci Alper Ulusoy'la Hakan Ceylan'ı da koyun abi vara. Doğrayın Galatasaray'ı, bitirin işini. Şimdi Kayseri'de Çıksın kırmızı kartlar. Icardi'ye, Mata'ya kırmızı kartları çıkarsın. Arda kardeşler var ya, bulunmaz Hint kumaşı. Sanki başka hakem yok. Onu gönderecekler. Psikolojik baskı. Bak size bu şimdiden söylüyorum. Yarın yani cumartesi günü var hakemi. Ya Hakan Ceylan'dır ya Alper Ulusoy'dur. İkisi de olabilir. Birini var yaparlar, birini avar yaparlar. Hay başınıza taş düşsün sizin. Türk futbolunu ne hale getirdiniz? Utanmazlar. He? Utanma yok, sıkılma yok. İşte Türk futbolunun hali. Yerlerde sürünüyoruz. Gidiyoruz koskoca Fenerbahçe bir futbolcusu Larnaka'nın belki takımının tamamı kadar Larnaka'yı yendi diye bayram yapıyoruz anasını satayım. Fenerbahçe Larnaka'yı yendi. Sanki Real Madrid A E K Larnaka'yı yendi anasını satayım. Övünüyoruz, övünüyoruz. Başakşehir işte sıradan teyyare bir Riga takımını eliyor, seviniyoruz. Ya Başakşehir bu ülkede şampiyon oldu. Kadrosuna bir bakın. E Sivasspor kendi sahasında dört yedi. Takım Kosova takımı. on tane takımla birlikte. Deplasmanda kazandı. Tabii kazanacak. Ne yapacaksınız? Hani tek şey Trabzonspor'un gecede hani tamam bu galibiyet iyidir diyebileceğimiz tek galibiyet Trabzon'un galibiyeti. Monaco'yu yendi. Onlar da zaten ilk maçta orada fark yemişlerdi. Yani, yani arkadaşlar neresinden tutsak elimizde kalıyor. Hep söylerim ya, deveye sormuşlar neden boynun eğri, nerem doğru ki? E, Türk futbolunun neresi doğru? Fazla da uzatmaya ge- gerek yok. Gelin e, noktayı koyalım. Ha, burada da Icardi ile eşi e, en son e, ekranda bu kaldı. Neyse, bunun üzerinden Galatasaray'a vurmaya çalışıyorlar. Ben Galatasaray'ın Kayseri'de normal koşullarda olsa galip geleceğine inanıyorum. Ama Arda kardeşler varken VAR'a da oturtulacak olan muhtemelen Hakan Ceylan'dı, işte Alper Ulusoy'du. Onların marifetiyle de farklı bir tablo çıkar. Galatasaray'ın daha önce işte oynadığı sekiz maçta kaç penaltısının verilmediğini, Trabzon'da, Giresun maçlarında Galatasaray'ın şu anda en az beş puan daha fazlası olması lazım. Ama yok, yaşatmazlar, vermezler. Çünkü Türk futbolunu Megafon Ali yönetiyor. Federasyon onların kucağına oturmuş arkadaşlar. Tablo bundan ibaret. Noktayı koyuyoruz. Hepinize enişten sevgiler, selamlar gönderiyorum. Jeneriğimizden veda edelim. Sesi açalım. En azından bu olumsuz sohbetin güzel yanı bu olsun. Görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olmayı, paylaşımı beğenmeyi lütfen unutmayın. Hoşça kalın.